Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bildiğiniz üzere Mutlu Yıllar Çin yılı geldi. Mutlu Çin yılı etkinliği geldi. Prosperous etkinliği geldi. Bu etkinlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de müthiş bir şekilde haritalarda kutular var. Kutuları durmadan kesiyoruz. Bir şey adamı kesecektim de kesiyoruz dedim. Kutular çıkıyor sarı sarı. Bunları toplayınca rastgele yirmi beş otuz G G atabiliyor. Bunlar sayesinde de iyi bir Galaxy Gaze kasabiliyoruz. Ben bayağıdır topluyorum, bir yarım saat bir saattir. Ve üst elli G G kastım. Tabii dura dura topluyorum pet toplasın diye. Bu etkinlikte bizi neler bekliyor aslında? Ee, bildiğiniz üzere Cerberus Hidroid tasarımı var. Bu nasıl elde edilir diye herkes soruyordu. Bu etkinlikle beraber aslında Prometheus etkinliği olsun, bu etkinlik olsun. Bu sayede alınabiliyor aslında. Ne yapmanız lazım? Alfa beta gamma yapmanız lazım. Şimdi sayfasına geçelim olmadı. Sayfasına geçelim. Mutlu Yılı Çin yılı etkinliği başladı. on üç Şubat'a kadar sürecek zaten. Ee, il dışındayım, ondan dolayı videoyu geç çekiyorum ama tabii ki de Cerberus'u da burada anlatmış olacağız. Etkinliğimiz yediden on altıya kadar performans takvimi varmış zaten. Okey, güzel. İşte kutular falan ne zaman olacak diye çarpılamışlar. yediden on üçe kadar kutularımız haritada. Diğerleri de büyük ihtimal takvim için olduğu için anahtar toplamak falan üç günlükte anahtar toplamak şeyi salmışlar. Ee, başarılar var. Demiş ki puan toplamış. iki yüz oyuncu kadar plus'a veya dönüştü. Şaka roketiyle bunları yaparsanız bu başlıkları elde ediyorsunuz. Ondan sonra var mı değişik bir şey? Premium Cyborg gelmiş. Pusat Plus tasarımı gelmiş. Ganimet kutularında her yerde var. Ana paketler var. Neler çıkacak diye yüzde kaç şansla. İşte bu paketlerin içinde de önceden almadığınız tasarımlar varsa Orkus'un örnek kırmızı tasarımı gibi bunlar da içinde mevcut. Prometheus tasarım zaten yok herhalde içinde, değil mi? Yok, aynen yok. Prosperous etkinliğin tasarımları var sadece. Cyborg yüzde yirmi beş ihtimal demiş. Pusat Plus yüzde yirmi beş, diğerleri de yüzde on ihtimalle veriyor tasarımları. Biz de burada aslında dikkat çekeceğimiz şey sıradan paketin içindeki Cerberus Hidroid tasarımı. Nedir bu Cerberus Hidroid tasarımı arkadaşlar? Buna gelecek olursak hemen oyunumuz ekranına geri gelelim ve arka sayfamızı açalım. Cerberus'lar böyle gözükür. İstatistik Hidroid tasarımıdır. Özelliklerine geldiğimiz zaman aslında bize yaratıklara fazla vurduran bir lazerdir. Bütün Cerberus Hidroid tasarımında N P C'ye verilen hasarı yüzde bir arttırır diyor. Eğer tüm Hidroidleriniz on tane full ise eğer örnek ya da sekiz tane sekiz tane full ise irisleriniz yüzde beş Hidroid lazer hasarı ekliyor. Bir de yüzde on kaçınma bonusu veriyor bize. Yani on ihtimalden birini vuruş almıyorsun mesela. Gemide kaçınma takılı. Şu anki ben takılı mesela. yüzde yirmide gemide takılı. Şu an yüzde otuz kaçınmadayım ben. üçte bir neredeyse vuruşu yemiyorum bu sayede.
Yani üçte bir vuruş yemediğim için de düşmandan mesela kaçımını alıyorum rahat rahat. Bak on dokuz G G aldım bu arada. Katlayıcı olsaydı mesela ne olacaktı? otuz sekiz G G alacaktık. Mesela ne oluyor? üç vuruştan birini yemiyorum mesela. Cerberus'ları fullleyince. Mesela kaçınmamla beraber. Takmış mıyım kaçınmamı mesela, bakalım beraber. Kaçınmayı takmışım. on sekiz, yirmi sekiz kaçınmam var. Mesela burada bir tane daha uç düzenimiz var. Nerede o? Heh, buna da geçersek mesela kaçınma yüzde beş arttırdı diyor. Yıldız'a da geçtiğimiz mesela ne oldu? yirmi sekizdi mesela. yüzde otuz üç oldu şu an kaçınmam. üç tane vuruştan birini yemiyorum mesela. Haritada dolaşırken. Oy. Yani efendim Cerberus'ları fullediğiniz zaman dediğim gibi üçte bir vuruşunu yemiyorsunuz. Bunu da tabii ki de alfa beta gamma yaparak, her alfa beta gamma yaptığınız zaman da tabii onlardan mı veriyormuş bakalım, tekrardan biz bunu teyit edelim. Oy, yeni kapı başlayacak demiş mutasyonu. Bazen sadece alfa beta gamma yatıyor, bazen de atmıyor tabii ki de. Yazmış mı? Yazmış mı? Bakıyoruz. Aynen. Etkinlik boyunca alfa beta gammalardan parça iki tane garanti anahtar veriyor size. Aldığınız anahtarla da Perius kutularını açıyorsunuz işte. Şu şekilli ponçik kutuları açtığınız zaman da Cerberus Didroidlerini fulleme şansına sahipsiniz tabi anahtarınız olursa. Bende yok. Imperial parçası var. O etkinlikten kalma. Şu an yapmıyorum kapı. Elle G G topluyorum. Bence etkinliğin sonuna kadar G G toplamak benim için mantıklı. Çünkü Cerberus'larım full. Tasarıma da bir ihtiyacım yok. O yüzden de G G toplayıp sonraki bahara G G'lerimi saklıyorum. Yani etkinlik güzel. Katlayıcı alınıp toplanabilir. Çoğu insan şimdiden elli altmış bin G G yapmış. Bazıları yüz elli bin yapmış sözde ama bilmiyorum, görmedim şimdi. Onların yalancısı. Değil mi? Kaçınma sağlıyor. N P C'leri fazla hasar işte. Ondan sonra Didroid Didroid'ler de fazla vuruyor. Yani bence okey. Okey bir tasarım yani. Didroid tasarım olarak. Şu arada on tane yirmi tane G G denk gelirsek güzel olacak ama denk gelmiyor be. Siz kaç G G kastınız bu etkinlikte şimdiden? Bunları yazın yoruma. Bekliyorum. Bir de kardeşim üç gün yoktuk. Bir baktım kanalda herkes isyanda. O yüzden isyana girmeyelim. Biz buradayız. Kaçmadık. O sırada iki üç tane video paylaşmaya devam ettim. Ee, Spartan videosu olsun, Herkül Avuk videosu olsun. Sonuç olarak da yeni başlayan bir sürü insan var. Bunlar için de bunlar şart. Düşman haritasını topluyorum kutuları. Çünkü düşman kesiyorum ki haritada biraz boşluk yaratıp petimiz rahat rahat toplasın. Abi benden hızlı gidiyor adam, görüyorsunuz yani.
Biz ölmüşüz, modül bulamıyoruz zaten. Bir de modül bulsak. Özlemişim ya. üç gün bile uzun bir süreymiş. Bilgisayar başında olmayınca. Dediğim gibi etkinlik basit. Güzel. Şu detaya bir daha inelim de dur bakayım bir. Bonus hasar demiş. Hmm, zarar yedi buçuk kat. Oo, ebedi yaratıklarına fazla imparatorlara. İlginç. Güzel. Okeydir yani. Böyle böyle böyle. O zaman ne yapıyoruz? Like atıp, abone olup, bildirimleri açıp, Cerberus'ları da fullleyip yoruma geliyoruz. Fullleyemeyenler ne yapıyor? Petini alıp haritaya çıkıp kutusunu topluyor. Kastığı G G'yi yorum olarak atıyor. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın tekrardan. Discord'a da gelmeyi unutmayın. <laughs> Unutmayın. Buradayım. Bekliyorum. Haydi bay bay.